Şu anda Kütahya ilimizde on bir tane yurdumuz var. altı merkez, beşi ilçeler olmak üzere. Toplam on beş bin dört yüz kırk yedi kapasitemiz var. Şu anda merkezimizde hiçbir öğrencimiz açıkta kalmadı. Kız ve erkek yurtlarına tüm öğrencilerimizi yerleştirdik. Bu hafta itibariyle Sağlık Bilimleri Fakültesi başladığı için öğrencilerimiz gelmeye başladı. Haftaya da Dumlupınar Üniversitemiz açılıyor. Devletin sıcak yuvasına, devletin evine hepsi geliyor. Biz çocuklarımızı birebir karşılıyoruz. Çocuklarımızla ilgileniyoruz. Devletin güler yüzünü çocuklarımıza yansıtıyoruz. Ailelerinden birebir ilgileniyoruz. İşleri rahat olsun, rahat gitsinler. Yani emaneti rahat bıraksınlar. Biz yedi yirmi dört yurtlarımızda hizmet vermeye başladık. Veriyoruz da zaten. Ee, sağ olsun Cumhurbaşkanımız bu konuda e, talimatları da var. Sayın Bakanımızın da talimatları var. Biz gecemizi gündüzümüze katıp yurtlarımızı en iyi şekilde öğrencilerimizin hizmetine açtık. Şu anda hiçbir sorunumuz da yok Kütahya ilimizde. Tüm öğrencilerimizi yerleştirdik. Yeni aldığımız yurtlarımız var. Kapasite artışları yerinde, gayet sağlıklı. Şu anda hiçbir sorunumuz yok. Şu anda merkez ilimizde boş kontenjanımız mevcut bulunuyor. Yedekte hiçbir çocuğumuz kalmadı. Hepsini yerleştirdik. Tek bir ilçemizde sıkıntımız var. Orada yüz seksen iki boş, yani daha doğrusu yedeğimiz var. Onu da Cumhurbaşkanımız talimatlarının, yerel siyasetin desteğiyle temel törenini attık. Seneye de inşallah onu faaliyete geçirdiğimiz zaman Kütahya ilimizde hiçbir şekilde, hiçbir ilçemizde yurt sorunumuz olmayacak. Çok güzel karşılıyorlar. Yani karşılarında bizleri görünce e, mutlu oluyorlar. E, biz de mutlu oluyoruz. Onları zaten mutlu etmeye çalışıyoruz, rahat etmeye çalışıyoruz. Çocuklarını ilk defa gurbete bırakıyorlar. Farklı bir şehire bırakıyorlar. Ama biz her zaman ailelerin ve çocuklarımızın yanındayız. Yanında da olmaya devam edeceğiz. Bu şekilde devam ediyoruz işte.